Dur adamlar geldi.
Ananı.
Oğlum kim bunu benim
Boşluk lan. Ay!
Yak lan lambayı yak.
Lambayı.
Lamba söndü dur. Atasını kim onu?
Aman dinle tuttum valla.
Ananı sikerim. Elimi bırak. Elimi bırak.
Üstüme gelme.
Elimi bırak.
Bunu bensiz devrimi.
Ah.
Ben bunu kavradım.
Tamam yeğenim. Bunlar ben ya. Üstüme gel.
Aha!
Uzat uzat uzat.
Aha! Ben bunu kavradım.
Ne oluyor lan? Uzat.
Hadi gel. Amına kodum oğlu hayvan gibi lan.
Ben tuttum onu ya.
Ha çok anla tuttum. Kaçmıyor. Ya amına
Siz gibi köpekler. Kaçma. Anamı siken kolum ya.
Üstüme gelmen dedim bak. Vallahi kafamı döndüm. Ananı sikerim.
Yatırdım.
Dur kafamı çarptım. Ben istemedim. Duvara çarptım beni bir dışarı.
Ya al al.
Gel
Ya ses götür.
Şunu götür.
Kafamı duvara çarptım lan.
Osman amına güzel boydu. Yürü git. Vallahi kafamı çarptım.
Karga Osman darsı Hadi lan.
Baba dur lan götür. Kafadan tutma yok.
Hepsini yere serdi valla.
Ulan kafanı doğru söylüyor.
Ulan kafamı duvara çarptım lan.
Ulan omzumu çarptım ulan bu vallahi kadar. Yok ya.
Bunu kavrayamadım.
Oğlum bırak.
Eğin gari eğin eğin.
Kana şimdi.
Bırak.
Ananı sikeyim.
Moda moda.
Şimdi ikisi bir tuttum.
İkisi bir zor.
Ya ikisi bir karı gibi bırakıyor. Ben bunu tuttum.
Çek şu.
Asılsın ayaklarından bitecek bu ya. Bunun kolu ya. Ömer Ömer'e doğru geçiyor. Bunun kolundan tuttum. Ömer de bana bırak.
Burada eğildi.
Ya bırak gömleği ya.
Ben bunu burada.
Amına kodum ikiniz bunu yatıramadınız ya.
Burada bu salak be.
Ya sarı sarı veriyor ya karı gibi.
Burada bu salak çek kadar.
Gökhan tuttum, ağaç geldi.
Ağrını sikeyim.
Ağaç gelmese ben bana bırakmaz.
Şuna bak amına koydum. Duvara sürttüm amına ben koydum.
Ama dizim acar düştüm vallahi dizim çarptım.
En son kulağıma asıldı. Biri analizat dedi, biri buradan analizat dedi kendine.
Ya çıktım salak kafamı duvara çarptım la.
Ömer'i yere çarptı la valla.
Nerede?
Ay şurada.
Görüntü gitti geldi ekran.
Ne zaman?
Bak bak burada sen var ya, burada geliyordun ya.
Kafayı çarpınca görüntü gitti geldi.
Ayağını Ağaç Gökhan bana
Dur diyorum lamba söndü, lamba yakacağım, dur şunu ayağıma asılıyor.
Lambayı sen mi söndürdün gençler?
Hadi o.
Kulağıma asılıyor.
Ağzımın acını attılar.
Bu arabaya bir sözü kıranca bizi sikim seni bir şey olmaz.
Yapamazlar lan. Uğur'u ben yaptım.
Baktım Gökhan beni bağ gibi beni gibi aldın almış.
Oğlum boyundan tutma yok diyormuş. Yoksa boynundan tutacak. Yaran ben de bunu tutardım.
Benim oğlum burada şeydi.
Ben de bunu tutarım. Ha burada geri koyamadım Osman.
Elini kolu şöyle
Gözüm astı diyor ne bırak diyor.
Geri koyuverince duvara çarptım ben kafayı.
Amına
Siz her şeyi var deseniz ben sizi hallederim ya.
Her şey var. Ali ben de çekişiyor.
Her şeyi desen ben bunu kaç defa tutarım kafadan.
Uzanmış. Ali ben de çekişiyor uzanmış.
Amına kodum oğlu bana çarptı. Osman'ı bari depersin.
Ayağımı acar vurdum ama. Allah çarpsın ayağımı çok pis vurdum.
Şimdi çalarım.
Oğlum abi çok kıvran yaptın. Ben gülmeyeceğim ama bunun içinde yazma alırım valla.
Siktir amına kodum.
Yok
Lan sağ
Kaç tane
kardeşim.
salıveriyor.
adamsın.
Arkadaş.
Ben kilitledim ya seni şurada.
İnkar etme. Kargacı Osman sarıttı.
Ayaklarından asılırsa bittin ya.
Birinizi bir duvara vurdu.
Bırakın bırak her şekilde bir.
Birinizi bir duvara serildiniz.
Hayır kardeşim bak.
Bana yana amına kodum oğlu.
Bu var ya bunu var ya tutacaksın. Tutmadın mı? İlk önden tutmadın mı?
Dilini sikerim ha.
İlk önden tutmadın mı onu? İlk önden kavrayacaksın. O adam bak beni kavra.
Ben var ya bunlar var ya şurada işleri beraber bir anda tuttuğumda iyi oldu bizim. Tutmasam mı ya?
Şunu yatırdım ya ben.
Yatırım işine devam ettim.
Şunu yatırdım ya şurada.
Tuttum diye orada birinin elini kaçırdın amına. Tuttum eli kaçırdım.
Ya şu zaten fır.
Benim elimi tuttu piç.
Bu da diyor. <laughs>
Hala elimi tuttu bırak bırak diyor.
Ben bunun elini tuttum sanıyorum.
Bırak da şunun kafaya yapışır ben. Bırak diyorum bırakmıyor da. Yarak gibi davası diyelim böyle.
Benim kafama yapıştı amına koydum.
Ben bunu ikisini tarıyorum.